Sen burada mısın yenge? Hı hı. İyi oldu, sana doğru yiyecektim. Beraber gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Aaa, nişanlanıyorum yenge! Bu sefer ötekiler gibi değil. Bak, yüzükleri de aldım. Abi ya, takacak. Dur. dur girme, uyuyor. Ne var, bir şey mi oldu? Bir başkası taksın yüzükleri. Neden? Ne oldu yenge, anlatsana. Söylememem lazım, biliyorum. Senin saadetin için söylememem lazım. Ama onun üzülmesine de gönlüm razı olmuyor. Ne var bunda üzülecek, neyi söylemek istemiyorsun? Her şeyimiz ortada. Benden gizli neyiniz olabilir ki? Yüzükleri o takamaz. Söylesene, niçin ama? İkiniz de aynı şarkıdaki kızı seviyorsunuz. Hı? Anlamadım. Nişanlanı cin kız, onu sana bahsettiği kız. Onu sevdiği kız, beraberce aradığınız kız. Olamaz, imkanı yok bunun. Yavaş konuş, ben gördüm. İnanmıyor musun bana? Gözümle gördüm. Demek benden bunun için kaçıyordu. Turneye çıkacağız birlikte. Üzülme. Zaman her şeyi halleder. Hadi. Kısa da bir şey söyleme. Kimsenin suçu yok bu işte. <laughs> <laughs> Günaydın! Beni affet! İlk defa uyanamadım hayatımda! Yüzükleri aldın mı? Ne olur göster hadi! Yoksa uğursuzluk mu sayarsın? Niçin konuşmuyorsun? Bir şey ister misin? Bir kahve yapayım sana! Dur! Biz evlenemeyeceğiz. Niçin, neden? Ne oldu, söylesene! Anlatmak zor! Belki evlenecek kadar çok sevmiyorum seni. Belki kendimi sana... Belki bir başkası daha çok mesul edersin. Anlatması zor! Anladım... ...Üzme kendini! Benim yüzümden üzülme!